Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbimiz rahmet sahibi olarak yarattığı her canlıya rızkını bahşeder. Nimetlerini verir ve bunu verirken de onlara inanıp inanmama özgürlüğünü verir. La ikrahe fi'd-din ayeti celilesi de bunun göstergesidir. Her verdiği nimete karşılık bizden iman isteseydi biz bile yaya kalırdık. Çünkü bize verdiği nimetler o kadar çok ki biz onun şükrünü eda etmemiz mümkün değil. Sadece samimiyetle Rabbimize sığınacağız. Rabbim de samimiyetimize istinaden bizi affedecek diye umanlardanız. Tarih boyu da böyle olmuş. İnsanlar Rablerinden o kadar nimet gördükleri halde ona şükürden, hamddan uzak kalmışlar ve şükrünü eda edememişler. İnanmayana da vermiş, inanana da vermiş. Rabbim bizden kulluk istemiş ama kulluğa da zorlamamış. Çünkü kulluğa zorlayacak olsa o emir verdiği zaman onun emrine aykırı hareket etme şansı hiçbir varlığın yok. Ama Rabbim serbest bırakmış. İnanırsınız veya inanmazsınız. İnanırsanız şöyle yoldan gitmeniz gerekir, şunu yapmanız gerekir diye de kitaplarını ve peygamberlerini göndermiş. İşte bu nimete şükrün nasıl eda edileceğini gönderdiği peygamberi de ortaya koyan Allah Celle Celaluhu, peygamberlerinin onlara Allah'ın dinini getirdiği halde, şükrün nasıl eda edileceğini gösterdiği halde, Allah'ı bildikleri halde yine de isyan eden olmuş insanoğlu. Bunun bir örneği de nedir? Anlattığımız Musa Aleyhisselam'ın kıssasıdır. O kadar şey yaşanmış. Dün en son neyi anlattık? Onların Allah Celle Celaluhu tarafından kurtarılmasını, kurtarıldıktan sonra daha yeni Allah'ın yardımıyla Firavun'un gazabından kurtulmuşken daha 40 gün geçmeden bir buzağıya tapacak kadar asi olduklarını görmüştür. Bir puta tapıyorlar. Halbuki Allah'ı da biliyorlar. Peygamberini de kabul ediyorlar. Ama yine de içlerinde başkaları gibi yapma arzusu var. Yani şeytan onlara yaptıkları işi hoş gösteriyor. Nefisleri de buna aldanıyor ve o kadar uyarıya rağmen ne yapıyorlar? Yine de vazgeçmiyorlar. Başlarında iki peygamber olduğu halde isyan ediyorlar. Sadece mesele Musa Aleyhisselam değil. Harun Aleyhisselam da bir peygamber. O da Allah'ın vahyine muhatap. Yapmayın etmeyin, bu bir imtihandır, kaybediyorsunuz demesine rağmen ne yaptılar? Onu ölümle tehdit edecek kadar ileriye gittiler.
Sayıyoruz kaç gündür değil mi? Ne kadar nimet verilmiş bu topluluğa. Ama bu kadar nimete rağmen yine de isyanda ileriye gitmişler. Bu topluluğa verilen nimet kadar belki de başka bir topluluğa nimet verilmemiştir. Bu kadar hata edip affedilen başka bir toplumda yoktur herhalde diye düşünüyorum. Çünkü Rabbimizin verdiği örnekler bugün kendi açımdan düşündüğüm zaman, bir Müslüman olarak düşündüğüm zaman yani yenilir yutulur cinsten hatalar, kusurlar değil. Hele hele başında bir peygamber varken, bu peygamber ulul azam bir peygamber, yani Allah'ın en sevdiği peygamberlerden biriyken buna bu şekilde isyan ederek karşılık vermek ancak insan onuruyla bağdaşmayan belhum edal dediğimiz hayvandan daha aşağı varlık haline gelmenin bir göstergesi ancak olabilir diye düşünüyorum. Nitekim bunlar buzağıya tapma meselesinden sonra affedilmek için Tur Dağı'na giden o 70 kişinin başına gelen olaydan sonra hatalarını ve kusurlarını gördüler, tövbe ettiler. Ama içlerindeki puta tapma isteği, arzusu bitmedi. Bu kadar mucizeye rağmen hala içlerinde Allah'a eş ve ortak koşma hissiyatı var insanlar. Böyle garip bir vatandaş, böyle garip bir millet. Bu yaşadıklarından sonra yola revan oldular. Zaten yoldaydılar. Ne yolundaydılar? Mısır'dan Filistin'e gidiyorlardı. Kenan iline gidiyorlardı. Kudüs'e gidiyorlardı. Ama peş peşe yaptıkları hatalar sebebiyle ne olmuştu? Aksamalar olmuştu. Yola revan oldular ve nihayet Musa Aleyhisselam bir gün onlara şöyle dedi. Ey kavmim, Allah'ın size olan nimetin anın, içinizde peygamberler göndermiş ve sizi hükümdar kılmıştı. Dünyada kimseye vermediğini size vermişti. Kimden bahsediyor? Kime bahsediyor? Yusuf Aleyhisselam'dan bahsediyor. Geride verdiği nimetlerden bahsediyor. Yani son Firavun onlara zulüm ettiyse de ondan önce Mısır'ın hakimi konumundaydılar Yusuf Aleyhisselam'dan sonra. Bu nimetleri unutmayın. Bunları hatırlayın. Ey kavmim, Allah'ın size vatan olarak yazdığı kutsal yere girin, ardınıza dönmeyin, yoksa kaybedenlerden olursunuz diye uyarıda bulunuyor. Kutsal yer neresi? Kudüs. Kudüs'e geliyorlar, Kudüs'e girecekler ama orada bir topluluk var. Diyorlar ki biz oraya girmeyiz. Oradaki topluluk zalim bir topluluk. Onlar oradan çıkmadıkça biz girmeyiz. Emri veren kim? Peygamber. Verdiren kim? Allah.
Ama onlar ne diyorlar? Biz oraya girmeyiz. Rabbim bir topluluğa emir vermişse muhakkak ki o topluluğun oraya girişini sağlayacak imkanları da verir. Ama onlar o kadar alışmışlar ki Allah'a isyan etmeye, o kadar alışmışlar ki peygamberine asi olmaya, biz bu işi yapmayız dediler. İçlerinden iki tane kişi çıkıp dediler ki Allah'tan korkan, peygamberine tabi olanlar, onların üzerine kapıdan yürüyün. Oradan girerseniz şüphesiz galip gelirsiniz. Eğer inanıyorsanız Allah'a güvenin, teslim olun. İçlerinden iki kişi çıkıp bunu söyledi. Ona rağmen onlar yine de o iki kişiye de aldırmadılar. Biz oraya girmeyeceğiz dediler. Musa Aleyhisselam ısrar edince, ey Musa, onlar orada oldukça biz asla girmeyeceğiz. Sen ve Rabbin gidin savaşın. Biz gelmiyoruz. Bir peygambere ve onu gönderen ve her şeyin haliki olan Allah'a isyanın en üst noktası. Gidin siz savaşın. Rabbinle savaş. Allah'ınla savaş. Bize bulaştırma. Demek ne demek? Bu bir toplumun, yaratılan bir insanın yapabileceği en aşağılık iş. Sen ve Rabbin savaş, biz yokuz. Allah Celle Celaluhu bu durum karşısında tabii ki Musa Aleyhisselam'ın hüzünlendiğini görüyor. Ona bazı ifadelerle gönlünü ne yapacak? Rahatlatacak hususları ortaya koyuyor ama ondan önce şunu görmek lazım. Bu ümmet böyle yaparken iş zaman geçiyor, asırlar geçiyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin zamanına geliyor. Bedir Savaşı'na çıkacaklar. Yolda münafıklar terk ediyor. Sayı 312, 313 arası. Yani 312 diyen de var, 313 diyen de var. Bu kadar bir kişi kalıyor. Bir avuç Müslüman. Karşıda onların üç katı bir müşrik ordusu. Ama onlar demiyorlar ki ya Resulallah, ey Muhammed sen ve Rabbin savaş demiyor ashab-ı kiram. Haşa. Ne diyorlar? Ey Allah'ın Resulü, biz sana inandık. Allah tarafından getirdiğin her şeyin de hak olduğuna iman ettik. Sana itaat ettik. Her hususta seninle beraber olmaya söz verdik. Nerede vermişlerdi? Akabe biatında söz vermişlerdi. Medineliler. Ensar, muhacir zaten vermişti. Biz sana uymaya söz verdik. Seni gönderen Allah'ın hakkı için eğer sen denize girecek olsan biz de seninle beraber hiç tereddüt etmeden denize gireriz. Ya Resulallah, ne yapmak istiyorsan bil ki biz seninle beraberiz. Hepimiz beraberiz.
Ayrılığa gayrılığa düşmüyorlar. O 3000 nişanlı at keyfiyeten gelmiyor. Teslimiyetin sonucudur o atların oraya gelmesi. O meleklerin oraya gelmesi teslimiyetin sonucudur. Halbuki Yahudiler de aynı teslimiyeti Musa Aleyhisselam'a gösterseydiler, Allah Celle Celaluhu o Kenan elindeki o zalimleri yok edecekti. Ama onlar ne yaptılar? İsyan ettiler. Git sen ve Allah'ın savaşın dediler. Bu aşağılık kelimenin en aşağılığıdır. Bu hayvandan daha aşağı bir tabirin son noktasıdır. Ama ümmeti Muhammed'in ashabı ilk zamanların o güzel insanları öyle demediler. Sen neredeysen biz oradayız ya Resulallah. Ne yapmak istiyorsan yap, bil ki biz seninle beraberiz diye açıkça desteklerini ortaya koydular. Bu olay üzerine Musa Aleyhisselam, Rabbim ben ancak kendime ve kardeşime söz geçirebiliyorum. Başka kimseye söz geçiremiyorum. Artık bizimle bu yoldan çıkmış kavim arasını ayır ya Rabbi dedi. Rabbine dua etti. Bu dua üzerine Allah Celle Celaluhu İsrailoğullarına bir musibet verdi. Dedi ki siz 40 yıl daha o Kudüs'e giremeyeceksiniz. Mecnun gibi dolaşacaksınız. Nerede? Çölde. Yani yol bulamıyorlar, yön bulamıyorlar, çölden çıkamıyorlar. Kudüs'e de giremiyorlar. 40 yıllık bir ceza verildi. Ama çölde yiyecek yemek yok, içecek su yok, güneş var, serinlik yok, gölgelik yok. Normalde isyan eden bir topluluk için biz olsak ne yaparız? Yansınlar, kül olsunlar, ölsünler deriz değil mi? Ama Rabbim yine de böyle demedi. Baktılar ki içecek su yok. O kadar isyana rağmen yine geldiler. Hani kendisine sen ve Allah'ın savaş diyen o kimseler geldiler. Ey Musa, su yok. Susuz. Rabbine dua et. Musa Aleyhisselam da Rabbine dua etti. Önce su aradı. Tabii çünkü üzerine düşen görevi yapacak. Önce kul dua etmeden önce duanın gereği olarak üzerine düşen görevi yapacak. Musa Aleyhisselam da bir peygamber olmasına rağmen yaptı. Hemen el açıp ya Rabbi su ver demedi. Önce aradı, taradı ama bulamadı. Bu sefer Rabbim vahyetti. Ey Musa, asanı taşa vur, su çıksın. Taşa vurdu, 12 ayrı gözeden su çıktı. 12 Yahudi kabilesi vardı. 12 tane sülale vardı. Her birine bir gözeden su çıktı.
Yetmedi, Allah Celle Celaluhu onlara bulutları gölge yaptı. Tur Dağı'nı gölge yaptı. Tur Dağı onların üzerine kaldırıldı diyor ayet-i celilede. Ama bu dağın gölgesinin mi onlara verildiği yoksa onların üstüne mi kaldırıldığı meselesini bilemiyoruz. Ayet-i celilede böyle yazıyor. Başka? Bu adamların karnı da doyması lazım. Rabbim bu sefer ne verdi? Bıldırcın eti ve kudret helvası. Her ikisini de onlara ikram etti. Halbuki bunlar az önce Allah'a isyan etmişlerdi. Normal şartlarda insanı insana bıraksak ölüme bırakırdık onları. Ama Rabbim ona rağmen, bu kadar isyan etmelerine rağmen yine de bu nimetleri kendilerine verdi. Ve verdikten sonra da dedi ki temiz ve güzel olanlarından yiyin. Temiz olanlarından yiyin. Helal olanlarından yiyin. Bu emri verdi. İsyan etmeyin. Allah'a asi olmayın. Ve pek azı hariç yine isyan ettiler. Çünkü kalplerinde bu kadar şeye rağmen hala put özlemi vardı. Hala Allah'a isyan etme özlemi vardı. Bu o kadar olay olmasına rağmen bu kimseler yine de isyan etmekten vazgeçmediler. Ve gün geldi dediler ki ya Musa biz sıkıldık. Her gün aynı şey mi yiyilir? Ne olacak? Rabbine dua et de bizden yerden sebze bitirsin, hıyar bitirsin, sarımsak bitirsin, mercimek, soğan bitirsin. Ya bir yerde bıldırcın eti var, kudret helvası var. Uğraşmıyorsun, etmiyorsun, Rabbinden direkt sana geliyor. Ama sen diyorsun ki ben bunları kabul değilim, soğan yiyeceğim, sarımsak yiyeceğim. Musa Aleyhisselam kavmine dedi ki ey kavmim, siz daha kötüsünü daha iyisine değişmek mi istiyorsunuz? Yani bu nimetler, verilen nimetler, değerli nimetler. Siz ondan daha düşük olan nimetleri mi istiyorsunuz Rabbinizden? Bu ne akılsızlıktır? Bu ne izan bilmezliktir demeye getiriyor Musa Aleyhisselam. Ama onlar yine de biz bunları yemekten sıkıldık. Artık bunları istemiyoruz. Rabbine dua et de bunu yapsın. Musa Aleyhisselam onlara o zaman yaptıkları hatayı hatırlatıyor. Eğer bunları yemek istiyorsanız şehre girmeniz gerekir diyor. Siz girmediniz. Allah'ın emrine itaat etmediniz. İsyan ettiniz. Biz oraya girmeyiz dediniz. Eğer almak istiyorsanız şehre inmeniz gerekir diyor. Ve bunun üzerine Allah Celle Celaluhu buyurdu ki onlara zillet ve yoksulluk damgası vuruldu diyor.
Zaten bakarsanız Yahudiler 2 veya 3 sefer hükümranlık elde etmişlerdir. Onun dışında hep zilleti yaşamışlardır. Ama zilletin sebebi kendileridir. Başkası değil. Ne Rabbim onları zillete mahkum etmiştir, ne peygamberler ne de başka topluluklar. Onlar kendi elleriyle yaptıkları sebebiyle Allah onlara öyle bir karşılık vermiştir. Bak kaç yıldır, kaç asırdır devlet kuramıyorlardı. Ha yine Müslümanların sayesinde kurdular, o ayrı mesele. Ama hep bu isyanları sebebiyle. Bugünküler vazgeçtiler mi? Aynı, hiçbir şey değişmedi. Lanetlenmiş bir kavimdir diyor Allah Celle Celaluhu. Ya bir topluluk lanetlenir mi diye düşünebilirsiniz. Bir topluluk bu kadar isyan ederse lanetlenir. Senin evladın olsa bu kadar sana yapsa sen evlatlıktan reddedersin. Baban yapsa babanı reddedersin. Bunlar Allah'a isyan ediyorlar hem de bir de kula değil. Allah'ın var ettiği bir kimseye değil, Rabbine ne yapıyorlar? Asi oluyorlar. Rabbim bu kadar nimeti verdikten sonra onlardan istedikleri şey aslında Adem Aleyhisselam'dan bize kadar varan ana hatlarıyla Allah'ın dininin gerekleriydi. Ne istemişti onlardan? Bir misak almıştı, bir söz almıştı bunlara karşı. Neydi o söz? Allah'tan başkasına kulluk etmeyin. Yani ne buzdağıydı ne başka bir şeysiydi, hiçbir şeye ne göreviydi? İlah bakışıyla bakmayın. Onlara kulluk etmeyin. Sadece her şeyin Rabbi olan Allah'a kulluk edin. Ana babaya, yakınlara, yetimlere, düşkünlere iyilik edin. Bu emir bize de var. Bu emir Adem Aleyhisselam'dan beri gelen emirdir. Allah dünyaya gelmemize vesile olan anne babaya itaati Allah'a isyan olmadığı sürece mecburi kılmıştır. Allah'a isyan olmayacak. Zulüm olmayacak. Normal şartlarda müşrik dahi olsa anne babanın emrine itaat edeceksin. Nereye kadar? Allah'ın emrettiklerine aykırı bir iş oluncaya kadar veya sana zulüm durumu söz konusu oluncaya kadar. Ha sana zulüm var, o zaman iş değişir. Geldik bakıyoruz, insanlara da güzel konuşun diyor. Bu bize de emir. Siz onların dinine sövmeyin ki onlar da sizin Allah'ınıza sövmesinler diyor. Onlarla en güzel şekilde mücadele et ey Allah'ın Resulü diyor Allah Celle Celaluhu. Bu bütün Müslümanlara emredilen, yani Adem Aleyhisselam'dan beri gelen bir emirdir. Biz asla kaba, çirkin konuşanlar olamayız. Rabbim bunu bize yasaklamıştır. Sonuç olarak namazınızı kılın diyor. Zekatınızı verin, kanınızı dökmeyin, birbirinizin yurdundan sürmeyin. Allah'a karşı gelmekten sakınanlardan olabilmeniz için size verdiğimiz kitaba kuvvetle sarılın. Onda bulunanları hatırda tutun. Bu emire uyacaklarına dair onlara Emir veriliyor, onlar da bunu tutacaklarına dair söz veriyorlar. Ama yine ne yapıyorlar? Bu sefer daha da ileri gidiyorlar. Bir kısmı hariç diğerleri diyor ki, işittik ve isyan ettik. İşittik ve itaat ettik demesi gerekenler, işittik ve isyan ettik diyorlar. Allah Resulü'nün Siyer-i Nebisini okuduğunuz zaman da orada da Yahudilerin aynısını dediğini görürsünüz. Yani içindeki putları hiçbir zaman yıkmadılar. O kadar peygamber gelmesine rağmen. Müşrikler de onlara örnek alıp aynısını dediler. İşittik ve isyan ettik. Kime isyan ediyorsun? Onun gönderdiği peygambere mi? Hayır, sen Allah'a isyan ediyorsun. Seni var eden, seni insanlar olarak şerefli kılan, her şeyi senin emrine veren o yüce Rabbine itaat etmek yerine isyan ediyorsun. Peki isyan ettiğin o Rabbin senin itaatine ihtiyacı var mı? Yok. Sen isyan etmen ondan bir şey eksiltir mi? Eksiltmez. Kim kaybeder? Sen kaybedersin. İşte bunlar da işittik ve isyan ettik deyince kaybedenler oldular. Her defasında Allah Resulü olan Musa Aleyhisselam, Allah'ın size verdiği nimetleri hatırlayın. Artık Allah'a asi olmayın, ona itaat edin dediği rağmen onlar yine isyan etmekte devam ettiler. Ve en son Allah'ın Resulü Musa Aleyhisselam dedi ki, ey kavmim, beni niçin incitiyorsunuz? Bana niye isyan ediyorsunuz? Oysa benim size gönderilmiş Allah'ın bir peygamber olduğumu biliyorsunuz. Niye beni incitiyorsunuz? Ama bu kafirlerin bir neydir? Sıfatıdır. Bütün peygamberleri incitmişler. Allah Resulü incitmediler mi? İncittiler. Diğer peygamberleri incitmediler mi? İncittiler. Bunların sıfatı bu. Kafirin sıfatı bu. Onlar incitecek. Ama biz mücadeleden vazgeçmeyeceğiz. Bu kadar olaydan sonra bunalan Musa Aleyhisselam'a Allah ferahlık vermek ve her verdiğinde bir hikmet olduğunu göstermek için ona bir seyahate çıkma talimatı veriyor. Kur'an-ı Kerim'de bu anlatılıyor ve bir gençle beraber yola çıkıyorlar. Yanlarına da yiyecek olarak bir balık alıyorlar. Bu Kur'an'da anlatılan bir kıssadır. Ve bu yolda giderken iki denizin birleştiği yere geliyorlar. Yani bugünkü Bahreyn dediğimiz o bölgeye, iki denizin birleştiği yere geldiğinde denizin kenarında dururken bir anda balık kaptan atlıyor ve denize atlıyor. Genç bunu fark ettiği halde Allah'ın unutturması sebebiyle bunu unutuyorlar. Yola çıkıyorlar, belli bir süre sonra karınları acıkıyor. Ey genç, çıkar şu balığı da yiyelim diyorlar. Ey Musa, Biz geride gelirken balık atlayıp denize atlamıştı. Ben bunu sana söylemeyi unuttum deyince Musa Aleyhisselam sevindi. Dedi ki o bir hikmete binaen orada indi. Orada atlamasının bir sebebi var. Şimdi geri dönüyoruz. İzlerini takip ederek geldiler yine aynı yere. Baktılar ki orada bir kimse, bir zat ki bu zatın Hızır Aleyhisselam olduğu söylenir. Hızır Aleyhisselam'la karşılaşınca sana öğretilen bilgiyi bana öğretmen için peşinden gelebilir miyim diye ondan müsaade istiyor. Ey Musa, sen dayanamazsın benim yaptıklarıma diyor. Dayanırım diyor. Öyleyse yaptığım hiçbir işi sorgulamayacaksın. Ben sana nedenini söyleyene kadar bana itiraz etmeyeceksin diyor. Tamam mı? Tamam. Yola çıkıyorlar. Yola çıkıyorlar ve bir gemiye biniyorlar. Gemi giderken o zat, yani Hızır Aleyhisselam diye müfessirlerin belirttiği o zat tutuyor, gemiye bir delik açıyor. Sen ne yapıyorsun diyor ya? Gemiyi batıracağım. Ben sana soru sormayacaksın demedim mi? Sen bana sabredemezsin, dayanamazsın demedim mi diyor. Affet diyor, unuttum diyor, farkına varmadım diyor. Gayri ihtiyari tepki verdi. Tamam diyorlar, yola çıkıyorlar ve karaya geliyorlar, bir şehre denk geliyorlar. Ve bir çocuğu adam öldürüyor, o zat öldürüyor. Ya hiç kimsenin canına kıymamış bir kimseyi sen niye öldürdün diyor. Ey Musa, ben sana dayanamazsın demedim mi? Sabırlı olamazsın demedim mi diyor. Yine unuttuğunu ve gayri ihtiyarı bunu yaptığını, bir daha yaparsa kendisine arkadaşlık etmeme kendi kendine ona söz veriyor. Bir daha itiraz edersem ben sana arkadaşlık etmeyeceğim, ayrılacağım senden diye söz veriyor. Bir şehre geliyorlar, karınları acıkıyorlar, şehir halkından yemek istiyorlar, yemek vermiyorlar. İçecek istiyorlar, içecek vermiyorlar. Şehirden geçerken düşmek üzere olan bir duvara ne yapıyorlar? Tadilat yapıyorlar. Yine diyor ki ya sen bu tadilatı yaptın. Hiç olmasa buna karşılık yiyecek içecek isteseydin ya diye karşılık veriyor. Bu sefer ben diyor sana demedim mi sabredemezsin diye. Artık benden ayrıl ama ayrılmadan önce olan işlerdeki hikmetleri sana anlatayım diyor. Gemiyi deldim çünkü onlar ileride sağlam gemileri gasp eden bir krala denk geleceklerdi. Gemiler fakir bir kimselerindi. O gemi fakir kimselerindi. Onların eline geçmesin diye onu kusurlu hale getirdim diyor.
İkinci yerde çocuğu öldürdüm. Çünkü o çocuğun anne babası salih bir kimselerdi. Bu çocuk büyüseydi onları azgınlaştırıp Allah'a isyan ettirecekti. Allah bu çocuğun yerine onlara salih bir evlat verecek. Onun için bunu yaptı. Üçüncü noktaya geldiğim zaman o duvarın altında bir hazine vardı. O yer iki tane yetimindi. Babaları da salih bir kimseydi. Allah istedi ki o iki salih genç, o iki salih yetim büyüsünler ve bu hazineyle hayatlarını idame ettirsinler istedim. İşte bunlardaki hikmet budur. Ve burada Musa Aleyhisselam neyi öğrenmiş oluyor? Rabbim var ettiği her şeye bir hikmet saklamıştır. Allah her şeyi bir şeye bağlayarak takdir etmiştir. Hani ölüm geldiği zaman dersiniz ya, en kötü ihtimalle yatağında da ölse eceliyle öldünüz. Takdir edilene bir sebep oluşturmak. Allah da takdir ettiğine Hızır Aleyhisselam'ı sebep kılmıştır. Kul bunu bilirse, başına gelen her şeyin Allah'ın takdiri olduğunu bilirse, hem mücadelesindeki azmi ve kararlılığı devam eder, yaptığı her işte Allah'ın kendisiyle olduğunu bilir ve bu mücadeleden asla geri adım atmaz. Ama takdiri görmeyip sebeplere suç isnat etmeye kalkarsa kendisine düşman arayarak kendisi yeter, başka bir düşmana gerek yok. Tabii ki bizler sebeplere sarılacağız. Dünyada üzerimize düşen görevleri yapacağız. Ama bazen bazı işlerin bizim elimizde olmadığını da bileceğiz. Öyle mi? Yani şimdi şurada gidiyorsun, 30 gün çalışıyorsun. Maaşı alıp cebine koyuyorsun. Rabbim onun yemeği sana takdir etmemiş. Düşürüyorsun. Bulma da bulamıyorsun. Bir bakmışsın bir aylık emek gitmiş. Normal şartlarda onun cebinde olması, borçlarını ödemen, ihtiyaçlarını alman için her ay geliyordu. Ama Rabbim takdir etmemiş. Sebep olarak da ne vermiş? Senin düşürmeni vermiş. Bunun gibi düşün. Ne yapacaksın? Yine gideceksin, çalışmanı yapacaksın, rızkını temin için mücadele vereceksin, hatta daha fazla çalışacaksın, o eksikliği tamamlamaya çalışacaksın, başkasından gidip borç alacaksın, sebeplere sarılacaksın. Rabbim senin sabrını gördüğü zaman kaybettiğinden daha fazlasını sana verecek. Vermekle yetinmeyecek, ahirete de sana büyük bir ecir yazacak. Yeter ki isyan etme. Yaşadığımız her olay, karşılaştığımız her sıkıntı, hatta karşılaştığımız her güzellik birer imtihandır. Biz imtihan dediğimiz zaman aklımıza sadece kötü işler geliyor. Hayır. İmtihan ağır olan hangisidir biliyor musun? Güzellikle imtihan olmak. Zenginlikle, makamla imtihan olmak. En zoru budur. Çünkü nefsin arzu ve isteklerine gem vurabilmek imtihanın en ağırıdır.
Yoklukla imtihan olan yokluğa alışkındır. Ama varlıkla imtihan olan kimsenin yokluğa tahammülü yoktur. Veya varlıkla imtihan olan kimsenin her istediğini alamaması gibi bir durumla karşılaştığı zaman buna tahammülü yoktur. Alışmıştır çünkü her istediğini almaya, her istediğini yapmaya, gücünün her şeye yettiğine inanmıştır. Böyle bir şey imtihan olduğu zaman bunu kaldırması zordur. Onun için karşılaştığımız her olayda bir hikmet olduğunu düşüneceğiz ve ders alacağız. Ve anlattığımız şu kıssa bugün itibariyle bitmiş durumda. Allah Celle Celaluhu bundan sonraki hayatıyla ilgili bir bilgi vermiyor. Ama ömrünün sonuna kadar mücadele ettiği, bu mücadelenin sonunda getirdiği kitabı yine o isyankar, asi olan Yahudilerin değiştirdiğini hepimiz biliyoruz. Yoldan çıktıklarını hepimiz biliyoruz. Biz ne yaparsak yapalım hidayet Allah'ın elinde olduğunu unutmayacağız. Bize düşen mücadele vermektir. Takdir Allah'a aittir. Rabbim Allah yolundan mücadele eden, bunu azimle, kararlılıkla yerine getiren kullardan olabilmeyi bizlere nasip eylesin. Rabbim bizleri azmaktan ve azgınlarla beraber olmaktan muhafaza eylesin. Rabbim bizleri idrak edeceğimiz imtihanları görmeyi, o imtihanları kazanmak için gerekeni yerine getirmeyi hepimize nasip eylesin. Gününüz mübarek olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.